Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Oh. Bir şey denemek istiyorum. Arkadaşlar, size kulübümü göstereceğim. Bu kulübe girerseniz benimle birlikte oynayabilirsiniz. Arkadaşlar, bir şunu eşitleyeyim dedim. Arkadaşlar, maçı kaybettik galiba diye düşünüyorum. Arkadaşlar, kaybettik. Ben görev yapıyordum. Normalde ben tek hesaplaşma oynasam kaybetmem. Bir de bu karakterle oynasam. Biriyle oynasam ben kaybetmem.
Gecenin huzurlu geçiren çocuklar yine
Maç bitsin, size göre kulübümü göstereceğim. Bu kulübe gelip beni bulabilirsiniz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir seçtim, havalara girmeye başladım. Böyle şimdi ben bir kulüp oluşturacağım. O kulübe gelip beni bulabilirsiniz. Bu değil. <clears throat> Arkadaşlar kulübümü bu yaptım. Adı bu. Bu kulüpten beni bulup kulübüme gelip ikili oynayabilirsiniz.
Ve insanların gerçek yüzlerini gördüm. Olduğu gibi değilmiş. Dilek Hanım, bana göre çok güzel bir yarışma oldu. Gerçekten arkadaşlarımın hepsini de sevdim yani. Sonuçta bir rakibiz. Ona göre puanlama yapılacak. Yani çoğu arkadaşım da adaletli oldu. Yani ben memnunum. Çok memnunum. Selim Hanımcığım.
Arkadaşlar bu maçı kaybedebiliriz, kazanabiliriz.
Gülten Hanım.
Çünkü internetimiz gördüğünüz gibi yukarıda gidiyor.
Farkındalıklarımız yükseldi. Arkadaşlarla bilmiyorum, sıkıntı yaşadıysam, saygımı kırdıysam, incittiysem özür dilerim. Onun dışında her şey çok güzeldi. Çok güzel bir hafta geçirdim ben. Elif Hanımcığım?
Ben de güzel bir hafta geçirdim. Arkadaşlarımın çoğunun adaletli olduğunu düşünüyorum. Sonuçta burada dostluklar kazandık. Bir anı olarak kaldı hepsinden. Yani bilmiyorum, ben de hani herhangi birine saygımı kırdıysam
Arkadaşlar bu kaşınıyor bu arada.
güzel geçti genel anlamıyla.
Heyecan var mı?
Biraz. <laughs> Bende yok heyecan ya.
Gülten Hanım? Heyecanlıyım tabii ki. Sonucu merak ediyorum ben de. Ben de. Gülten Hanım'ın evinden 1897 liralık ihtiyaç fazlası harcama çıktı. Elif Hanım'ın evinden 4370 liralık ihtiyaç fazlası harcama.
Çıktı ve Sevim Hanım'ın evinden 15.273 liralık, Dilek Hanım'ın evinden 1425 liralık ve Serpil Hanım'ın evinden 12.037 liralık ihtiyaç fazlası harcama belirlendi.
Arkadaşlar, El Primo mayın tarlasına gitti.
Evet, tabii ki bu belirlenen puanlar rakiplerin ihtiyaç fazlası olarak salona getirmiş olduğu eşyalar.
Orada olduğunu biliyorum. O yüzden oradan gitmeyeceğim. Buradan görünmeden şuraya gireceğim de burası çok uygun olduğu için.
Uzmanlarımızın sizlerle paylaşıyoruz. Birinciyi belirlemekte etkili değil, sadece rakiplerin vermiş olduğu puanlar da etkili.
Tamam, şuraya da bir bakalım.
Rakipler ortaya gelen eşyalar üzerine yorumlar yapıp ev sahibinin yaptığı açıklamalara göre de puanlar veriyorlar. Tabii ki siz pazartesiden beri birbirlerinize puanlar verdiniz.
Oo. Hadi Nita, al onu.
Öncelikle zarfları dağıtmadan önce itiraf istiyorum.
Neden ikiniz de bana saldırıyorsunuz?
Yarışmaya dair itirafınız nedir? İtiraf etmeliyim ki ben gerçekten farkındalığı yüksek bir tüketici, bilinçli bir anneymişim. Elif Hanım?
İtiraf etmeliyim ki o 4-5 günlük otelin bir kısmı benim için gerçekten fazlaymış ve bu program amacıyla farkındalığım yüksek doğru söylüyorum.
Sevim Hanım? Ben de itiraf edeyim, 15.000 liralık harcamam varmış. Dilek Hanım? İtiraf etmeliyim ki 15.000 Serpil Hanım?
Vurma bakalım kim kazanacak. Tamam. Tamam da o kazanacak.
İtiraf etmeliyim ki kim ne derse desin ben tutumlu bir kadınım. Evet, seyircilerimize de söylemek istiyorum.
<laughs>
Siz de itiraflarınızı çekin. Alışveriş alışkanlığınızı itiraf edin.
Arkadaşlar, onu oraya girdiğinde kandıracaktım.
Siz de paylaşın.
O orada yavaşlayacaktı. Buraya gelene kadar ben de onu öldürecektim bir daha. O dumanlardan canı gidecekti. Alacaktım onu, birinci olacaktım.
Elif Hanım,
Ama olmadı.
Sevim Hanım, Dilek Hanım ve Serpil Hanım. Evet hanımlar, puanlarınızı tekrar açıklayalım.
Neyse, bugün bu videonun devamı gelecek.
Gülçin Hanım'ın
Ben bu videoyu burada bitireyim. Bugün bunun devamını atacağım.
Sevim Hanım.